Amber. Türkçe karşılığıyla kehribar. Eski çağlardan beri insanların kullandığı yarı değerli taşlar. Ağırlıklı olarak yüzük, bileklik, kolye gibi eşyaların yapımında kullanılsa da yeri geldiğinde kraliyet mücevheri, yeri geldiğinde silah olarak da kullanılmış. Bazı dönemlerde mistik güçleri olduğuna inanan kültürler de ortaya çıkmış. Zamanla işleme teknikleri geliştirilmiş, amber ustaları yetişmiş. İlgi arttıkça, ün kazandıkça kralların dahi ilgisini çekebilmiş. Prusya kralının eşi için yaptırdığı amber oda. Yapımında pek çok amber ustası çalışmış bir doğum günü hediyesi, bir sanat eseri. Ancak kralın oğlu ailesi kadar sanata düşkün olmayacak ki, Rusya ile arasındaki ilişkileri güçlendirmek adına bu odayı o dönemin Rus çarına hediye etmiş. Yaklaşık iki yüz yıl sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar Rusya'dan aldıkları diğer sanat eserleriyle birlikte amber odayı da bir trene yerleştirmişler ve tren ortadan kaybolmuş. Bugün Catherine Sarayı'nda sergilenen oda eski kayıtlar baz alınarak restore edilmiş bir kopyadır. Tarih boyunca benzeri pek çok eserle birlikte değeri artmış olsa da amberin gerçekte ne olduğu bilim insanları tarafından son otuz yılda anlaşılıp incelenmeye ve kaynak oluşturulmaya başladı. Amberler fosil taşlardır ve toprak tabakaları arasında sıkışmış kalıntılara nazaran içerdikleri yapılar daha iyi korunur. Peki bu örnekler amberin içine nasıl yerleşti? Bu aşamada amberin aslında çam, göknar gibi ağaçların salgıladığı reçinenin sertleşmiş hali olduğunu anlaşıldığında cevapları da almaya başlıyoruz. Bu tür ağaçlar kabuklarında yara oluştuğunda bu noktaları kapatmak için reçine salgılar. Çam sakızı da dediğimiz bu salgılar ağaçları hastalık ve zararlılara karşı korur.
Dünyanın yaşadığı sıcak dönemlerde ısı ve nemin etkisiyle ağaçlar çok hızlı boylanırdı. O kadar ki dış kabukları bu hıza yetişemez ve çok sayıda yırtılma ve yara oluşurdu. Ağaçlar da bu yaraları kapatmak adına fazla miktarda reçine salgılardı. Bu da reçinenin içine bir şeylerin sıkışıp kalmasını muhtemel kılıyor. Dünya üzerinde farklı bölgelerde örnekler görülse de amber yatakları ağırlıklı olarak Baltık Havzası ve Dominik Cumhuriyeti etrafında yoğunlaşmış. Türkiye'de amber yatakları yok. Bunun sebebi de amber için gerekli reçineyi oluşturacak ağaçların Anadolu'da yetişmemesi. Zira o dönemde Ege Havzası henüz çökmüş ve Anadolu Yarımadası'nda yeni yeni bitki örtüsü oluşmakta. Şu anda izlediğiniz görüntüler doksan üç yapımı Jurassic Park filminden. Amberin oluşması ile ilgili bir animasyon. Reçinenin yüksek basınç ve ısıya maruz kalarak fosilleşmesi milyon yıl sürebilir. Ve amber içinde taşıdığı kalıntılarla tarihe ışık tutar. İşte doğanın zaman kapsülü.